Merhaba değerli izleyenlerimiz. Bu hafta size yeni Honda Jazz'ın basın lansmanı ve test sürüşünden sesleniyoruz. Japon markanın birkaç yıl aradan sonra üçüncü nesile yollara çıkarttığı B segment aracı bu kategorideki boşluğu ve ihtiyacı karşılama iddiasıyla pazara giriyor. İzmir Çeşme'deki lansmanda test etme imkanı bulduğumuz araç markanın bu yıl içerisinde tanıttığı beşinci yeni veya yenilenmiş modeli oluyor. Yeni Jazz ülkemize bir nokta üç litre i VTEC benzinli motorda hem manuel hem de C V T otomatik şanzıman opsiyonu ve üç farklı donanım seçeneğiyle satılmaya başlandı. yüz iki beygir güç ve yüz otuz iki Newton metre torklu bu motor yüz doksan kilometrelik maksimum hıza sahip ve sıfır yüz kilometre hızlanmasını on bir nokta iki saniye tamamlıyor. Araçlarda giriş paketi olan Dream'de manuel, orta paket Premium'da C V T otomatik ve manuel vitesle birlikte en üst paket olan Elegance'da ise sadece otomatik vites alınabilecek. Araç bir önceki nesle göre uzunlukta doksan beş milimetre, dingil mesafesinde ise otuz milimetre artmış. Yeni platformla birlikte gerçekleşen bu boyut artışı daha geniş bir yaşam alanı olarak karşımıza çıkıyor. Araçta ilk bakışta dışta göze çarpanlarda önde agresifleşen far tasarımıyla Type R'a gönderme yapan ön yüz, arkadaysa yeniden ele alınan stop grubu var. Boyutlara bakacak olursak araçta uzunluk bir önceki nesle göre doksan beş milimetre artışlı üç bin dokuz yüz doksan beş milimetre ulaşırken dingil mesafesi de bahsettiğimiz gibi otuz milimetrelik artışla iki bin beş yüz otuz milimetre olmuş. İç mekan konusunda eskisine göre daha bonkör olan otomobilin iç mekanındaki diz ve baş mesafesi neredeyse D segmenti sedanlarla rekabet edebilecek düzeye yaklaşmış. İç alanda ise yedi inçlik ekranıyla modern bir görünüm sunulurken kullanılan malzeme kalitesi ve Chrome Black kaplama plastik kombinasyonu bu sınıf bir araçtan bekleneni fazlasıyla karşılıyor. Hedef olarak kendi ilk etapta kadın kullanıcıları, gençleri ve elli yaş üstü kullanıcıları hedefleyen marka bununla birlikte kompakt iç alan, düşük yakıt tüketimi ve fonksiyon özellikleriyle yeni evli çiftleri ve aileleri de kapsamına almış. Yine iç alanda giriş seviyesi Dream versiyonunda sekiz hava yastığı, araç denge kontrol sistemi, lastik basınç ikaz sistemi, şehir içi aktif fren sistemi gibi güvenlik sistemleri standart olarak sunulmuş. Dream versiyonda yer alan standart özellikler arasında beş inçlik bilgi ekranının yanı sıra direksiyondan kumandalı müzik sistemi, iPod uyumlu U S B ve A U X girişi, dört adet hoparlör, Bluetooth telefon kiti, hız sabitleyici, yağmur sensörlü silecekler, start and stop sistemi, ısıtmalı ön koltuklar, L E D gündüz farlarıyla otomatik açılan farlar ve Follow Me Home far özelliği de yer alıyor. Bir üst donanım seçeneği olan Premium'da ise çarpışma uyarı sistemi, şerit takip uyarı sistemi, trafik işaret tanıma sistemi, akıllı hız limitleyici, Honda Connect multimedya sistemi, yedi inç dokunmatik ekran, iki adet U S B girişi, H D M I girişi, ön ve arka park sensörleri, ayarlanabilir ısıtmalı ve otomatik katlanan yan aynalar standart olarak bulunuyor. Sürüş izlenimlerimize gelecek olursak, yağmurlu yol koşullarında ağırlıklı olarak deneme imkanı bulduğumuz araç için tipik bir şehir içi araç diyebiliriz.
Gerek start and stop özelliğiyle yakıt tüketimine katkı sağlaması, gerek vites kombinasyonuyla sarsıntısız ve konforlu sürüşü, gerekse güvenlik ekipmanlarıyla yeni Jazz, performanstan ziyade işlevsellik arayan müşterilere hitap etmiş. Otomatik versiyonda drive modu dışında direksiyon arkası kulakçıklarla aracı ivmelendirmek daha rahat ve zevkli. Ayrıca vitesteki S konumuyla farklı sürüş tatları da yakalayabiliyorsunuz. Benim ilk dikkatimi çeken araçtaki malzemelerin üst sınıf araçlardaki gibi kaliteli oluşu. Direksiyon ve kadran grubu bu anlamda dikkat çekiyor. Eco moduyla ise ekonomik sürüşe katkı sağlanırken vites önü, kapı içleri ve sürücü sol önünde yer alan gözlerse pratik saklama üniteleri olarak iyi konumlandırılmış. Yüksek rijitliğe sahip şasi kadar konforlu dinamizmi aynı potada eriten tatlı sert süspansiyon ve geri bildirim yüksek direksiyon sistemi de konforlu, dinamik ve güvenli bir sürüşü beraberinde getiren unsurlar olarak öne çıkıyor. Araçtaki Atkinson motor ortalama dört nokta altı litre yakıt tüketimi sunuyor. Şerit takip asistanı, aktif uzun farlar, işaret tanıma sistemi, akıllı hız limitörü ve şehir içi aktif frenleme sistemi gibi özelliklerse fazla değil bundan üç yıl önce sadece lüks sınıf araçlarda görebildiğimiz ama artık daha yaygın olan ve kullanılan sistemler olarak yeni Jazz'da da karşımıza çıkıyor. üç yüz elli dört litrelik bagaj hacmi ise önceki nesilden on dokuz litre arttırılarak bu sınıf bir araç için standartları fazlasıyla karşılamış.
Merhaba değerli Otonomi T V izleyenleri. Bu hafta size yine çok farklı bir mekandan, İzmir Çeşme'den sesleniyoruz. Japon marka Honda'nın yeni yenilenen yüzüyle, tamamen değişen özellikleriyle yeni B segmenti aracı Honda Jazz'ın lansmanı için buradayız. Honda Jazz baktığımız zaman iki binlerin başından günümüzde üçüncü nesliyle artık yollarda e, olacak. Bu sene içerisinde, yani iki bin on beş içerisinde markanın beşinci tanıtılan aracı oldu. Motor, kasa veya diğer özellikler açısından. Baktığımız zaman e, yeni Honda Jazz'lar B segmentinde dedik. E, motor hacmi olarak bir nokta üç litre i VTEC motorlarla, benzinli motorlarla ülkemizde olacak. yüz iki beygir, e, güce sahip, e, böyle bir motor gücü var araçlarda. üç paket altında satılacak. Giriş modeller sadece manuel, orta ve üst paketlerde, e, otomatik, orta pakette otomatik, üst pakette de hem otomatik hem manuel, e, seçenekleri olacak araçların. Tabii baktığımız zaman B segmenti, e, piyasada oldukça önemli bir yer tutuyor. Hem yeni evli çiftlerin, hem bayanların, e, öğrencilerin veya, e, emeklilik yaşında olan, e, kullanıcıların sayfiye yerinde olsun vesaire yerlerde, kırsal kesimde kullandıkları araçlar olarak dikkat çeken modeller yeni Honda Jazz'da bunlardan bir tanesi. Tabii, e, bir önceki kasasına göre ki, e, yaklaşık iki üç yıl önce, e, satışı, e, sona ermişti o kasanın. E, boyutlar anlamında, teknolojik yapı anlamında baştan aşağı yenilenmiş. Honda C R V'de gördüğümüz yedi inçlik, e, dokunmatik, navigasyonlu, e, bilgi ekranı araca entegre edilmiş. E, düşük yakıt tüketimi, e, sessizliği, e, baş diz mesafeleri, oturma pozisyonu, e, A sütunu, geniş A sütunuyla beraber gerçekten e, çok farklı bir e, çizgi oluşturduğunu görüyoruz. Yeni Honda e, Jazz'ın e, değerli izleyenler bu anlamda. Tabi araçlar B segmenti e, girişin hemen e, bir üstünde e, belirli tipte kullanıcılara hitap ettiğini söylemiştik. E, baktığımız zaman dış tasarımsal anlamda e, Honda Civic'lerde gördüğümüz, özellikle Honda Civic'in hatchback versiyonunda gördüğümüz o spor agresif ön alan, ön panjur, far tasarımı dikkat çekiyor. Arkada tamamen yenilenmiş bir e, stop anlayışı mevcut. E, tabii e, iç alanda da özellikle ergonomi ve ferahlık e, baştan aşağıya yenilenen Jazz'da e, düşünülenlerin başında geliyor. E, sürüş pozisyonunda yola hakimsiniz. E, bilgi ekranı elinizin altında. E, kadrana baktığımız zaman solda devir, ortada e, hız göstergesi e, kadran şeklinde klasik. E, sağdaysa e, bilgi ekranı, yol bilgisayarı mevcut. E, şerit takip asistanı, kör nokta uyarı sistemi, e, şehir içi trafikte çarpışma önleyici, akıllı cruise kontrol e, gibi sistemler buralarda e, düşünülen sistemler, e, kullanışlı olan sistemler. Yine tabi baktığımız zaman e, yeni Jazz'da e, ön ve arka hacminde oldukça genişletildiğini görüyoruz. Oldukça e, yenilendiğini görüyoruz. Koltukların e, yine tabi üst paketlerde e, bel destekli oluşu, e, sürücüyü e, sarışı, güven hissini pekiştirici unsurların başında geliyor. Bu da size açıkçası e, önemli bir avantaj sağlıyor. Tabi e, dikiz aynalarının görüşe katkısı, yola hakimiyeti e, güzel. E, full paketli araçlarda işte karartmalı iç dikiz aynası, e, ön arka park sensörü, arka görüş kamerası gibi e, özellikler var. Araçta Türkçe navigasyon var. E, ve en dikkat çekici yönlerden bir tanesi kullanılan malzeme ve işçilik kalitesi. E, gerçekten B sınıfı bir araçtan bekleyeceğinizden fazla e, bir kalite algısı var. Kaliteli sert plastiğe e, krom kaplamalar ve e, piano black görüntüsü eşlik etmiş durumda. Bu da önemli bir e, avantaj olarak e, karşımıza çıkıyor. E, direksiyonun Sürücünün eline oturuşu oldukça iyi. Araçta start and stop sistemi de var ki, e, bu da zaten bir nokta üç litre, e, motor hacmi olarak oldukça ekonomik bir araç. Ekstra ekstra yakıt tüketimine ve çevreciliğe katkı sağlıyor. E, bunun dışında tabii, e, direksiyon arkasından kulakçıklarla da aracı, e, yönlendirebiliyorsunuz. Bu da en önemli noktaların, e, bir başkası olarak yine dikkat çeken unsurlardan bir tanesi. Eko sürüş modu, e, yine, e, araçta bulunan özelliklerden bir başkası. E, elektronik klima, e, yine Honda Jazz'ın orta veya üst segmentte sunduğu müşterilerine özelliklerden bir tanesi. E, direksiyon üzerinde solda ses sistemini, e, altında Bluetooth telefon, sağda, e, yol bilgisayarı ve cruise kontrolü, e, kontrol edebiliyorsunuz. Arka mesafesi, diz mesafesi ve bagaj hacmindeki üç yüz kırk beş litreye yakın bir bagaj hacmi sunuyor araç. E, koltuklar yatırıldığı zaman, e, farklı fonksiyonlara göre çok daha işlevsel bir hal alabiliyor. Tabii benim buradaki en büyük, e, eleştirilerimden bir tanesi bu araçta yine sunroof'un olmayışı veya, e, markanın, e, genel global stratejisi doğrultusunda dizel araç getirmeyişi olacak. E, bir de tabii, e, ortada alışılagelmiş bir, e, yüksek kol dayama yok. Çok daha küçük, e, bir kol dayama ünitesi var ama bunun dışında, e, dediğim gibi B sınıfı bir araç için bile kullanılan malzeme kalitesi aslında oldukça tatminkar. E, far sensörü, e, yağmur sensörü gibi özellikler yine araçta düşünülen diğer teknolojilerin başında geliyor.